Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Unturned oynuyoruz. Benim 4'e hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gold hesap oldu. O yaptım yani. Başlayalım. Önce karakterim böyleydi benim ve böyle kalacak. Play diyelim, host diyelim. Bunu yaptığım için arkadaşlar sebep işler oldu işte. Yani oldu ama ben kendi chestlerimi açamıyorum. İşin tuhaf yanı o işte. Ben de nerede doğduysam artık. Atla. Oyunda gölgeler açık mı bilmiyorum ama oyun acayip kasıyor. Oo, tamam. Anasını gelme lan. Oğlum gelme. Anasını kaç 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 kaç. Fark ettiyseniz deli bom yiyorum. Gelme istemiyoruz, istemiyorsun git ama. Lan. Oha kaç vurdum. Lan. Ha, tamam ölüyordum. Yani şöyle olacak, bu yepyeni başlangıç olacak. Güzel bir çanta buldum. Bu gold hesabının ne hesabı var derseniz, ne işe yarıyor derseniz, şu işte. Bütün anlamı şu. Ha bu işte. Bu göz yok, bu saçlı yok. Öyle yani, başka da bir şey yok. Ya şu çok aklıma takıldı. Allah Allah, ben bunu bulmam lazım ama. Bununla bir alakası yok galiba. Bir de şuna girelim. Ha bu deniz. Aynen. Böyle daha iyi sanki, hiç kasmıyor gibi ama. Şu deniz biraz kötü oluyor bakın. Hiç kıpırdamıyor, o kötü. Ulan. Neden? Ha, kanları kapatmışız, lanet olsun. Bu galiba peaceful dediğine göre. Yani. Şimdi gölgeler açık, çok iyi. Anasını. Of, kaç kaç kaç. Kaç ne alaka lan?
2 kalk abi ya. Al şunu. Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eyhu, güzel. Güzel. Çok güzel. Sandığıma, lan ne oluyor? Sandığıma göre bu daha iyi vuruyor. Şapka falan takmayacağım arkadaşlar çünkü saçım gidiyor. Saçım şekil. Önümden çekil. Ama şöyle fener olduğu zaman her türlü giyerim ben bunu. Anasının. Böyle arkadaşlar neyle açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ha, dur şimdi ben bunu ayarlayacağım. Biraz bu benim ayarlamalarla olabilir. Bu daha güzel mesela. Aynen bakın arkadaşlar, bu daha güzel böyle. Ama FPS 12-13 alıyor. Ondan sonra gel şunu. Onu bulmam lazım. Ha tamam işte tamam, şimdi çözdüm olayı. Yok şimdi bu da değil. Şu aynen bu. Gölgeleri kapatabilsem FPS'i güzel alacağım. Gölge yok, gitti galiba. Aynen gölge gitti. Şurası da olsun iyi. 20 21 yani 17'den 23'e kadar çıkıyor yani 25. Şu anlık FPS'im güzel. Yani bana göre FPS'im güzel. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Headshot. Burada bir şey var mı? Dur hemen bakalım. İki tane stick bulduktan sonra meşale yapabiliriz adamım. Testere. Destere be. Destere be. Direkt chest yapımını Bunu almamı konuşamadım. Bunu almamın nedeni arkadaşlar. Aynen bu mesela açıyorsun şunu. Şu neymiş? Kantin. Oğlum çok iyi de gölgeler yine açık. Uhu tamam arkadaşlar bizde. Bu ne? Sweet magazini. Bir dakika arkadaşlar. Alo. Alo. Aramışsın. Beni aradı daha yeni. Evet. Baba benimle konuşuyorsun. Ya bak öyle sinirle karkasını öfkeyle oturun. Unuttun abi. Sen niye söylemedin? Ne yapacağız ya? Ben oraya geleceğim. Şimdi mi? İyi o zaman ben oraya geldiğim zaman ödemeni atarım. Ablam gelir beni alır. Ya siz içeride alışveriş yapın, bir kişi alın da beklemeyin fazla. Tamam. Tamam bekliyorum. Tamam. Tamam hadi. Evet arkadaşlar, ani bir şey oldu. Ne oldu derseniz neydi onun adı? Babamlara para verecektim, onu unuttum vermeyi işte. Lanet olsun. Güzel close. Neyse arkadaşlar, ani bir durum oldu söylediğim gibi. Bu videodan bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.